Arkadaşlar merhaba. Bu Watergarden AVM'deki arka bahçedeyiz. Şimdi ben size burada Anadolu yakasında gördüğüm en çok Funko Pop satan yerlerden biri bura. Hızlıca geçeceğim yine hepsini. Şöyle göstereyim. Şurası da var. Şurada da var. Şuradan başlayayım. Burası böyle hafif hasarlı falan Funko'ların olduğu yer. Buradaki figürler 600 lira. Bayağı güzel figürler de var aralarında. Hiç hasarsız sayılabilecek figürler de var. Ben buradan bir tane aldım. Şurayı göstereyim ikinci olarak. Burada da yine çok güzel figürler var. Birkaç tane benim dikkatimi çeken Silikon Vadisi figürleri. Dikkat ediyorsanız Silikon Vadisi figürleri yok normalde piyasada. Burada bir tane şeyler var yani yeni çıkanlar. Öyle başka. Şöyle siz de bakın. Şöyle Harry Potter'ın iki tane Chase'li seti var. Şu şekilde Batman'in devasa figürü. Şöyle burayı göstereyim. İkinci yer bura. Üçüncü noktası şu üst taraf. Friends'in yeni seti. Tabii Chase Monica yok ama şu yeni figürler burada duruyor. Bu şekilde. Şöyle. Burası yine başka anime bölümü sayılabilir. İşte Goku'nun Driving Exam. Şöyle değişik bir figürü var. Red Sonja'dan değişik figür. Fire Force figürleri. Şuna bir bakacağım. Bunu unuttum bakmayı. Ya da videoda bu sürpriz olsun bana. Videoyu editlerken bakarım. Çünkü bayağı yer gezdik. Yorulduk. Şu an bir daha uğraşmayayım ona. Şurada Wednesday'in yeni çıkan figürü. Exorcist, Hannibal Lecter. Bunlara da evde bakarım. Belki bazılarına bakmadığım için pişman olacağım ama o şekilde. Şurası bir alt raf. Yine burada değişik neler var. Tyrion Lannister figürü var. Bunlara da yine evde videoyu editlerken bakacağım. Bran Stark, Chucky. Değişik şurada Hobgoblin figürleri var. Walking Dead figürü sormuştu biri geçen. Starlight figürü var şurada. Fiyatlar ne derseniz 1100 civarında çoğu figür. Şöyle bir de altta şöyle bir set var. Çoğu figür 1100. Daha pahalı olanlar var. Chase'ler falan 1500 falan ama başka yerde bulamayacağınız güzel figürler var. Ben bir tane aldım bile. Şu an poşette. En son gösteririm onu da. Şöyle devam edelim. Şurada bir anime bölümü. Şurada Kaido'nun yeni çıkan figürleri. İşte One Piece bölümü şöyle kısaca. Şöyle büyük bir. Şurada şöyle bir bölüm. Buradan devam edelim. Şu fareli Deadpool figürü. Birkaç yerde görmüşsünüzdür belki. Burada Marvel figürleri var. Marvel figürleri bayağı yeni. Zannedersem Marvel en çok satılan çünkü hepsi yeni duruyor. Diğerlerinde ara ara hasarlar var. Şurada bir tane Miles Morales Chase'i var. Onun fiyatı da 1400 lira mı neydi?
Almadım o yüzden. Şöyle devam edelim. Deadpool'un Scooter'da onun fiyatını hatırlamıyorum, bakmadım. Şurada 637 Wolverine figürü var. Bunu da yine videoyu editlerken bakarım. Bazı figürler yani fırsat olabilir. Ben buraya bir daha gelmem. Videoyu izledikten sonra güzel bir figür varsa ilk gelen alır yani. Şöyle göstereyim. Şurada Bono figürü var. Değişik. Peacemaker falan var. Şöyle Supergirl. Şöyle devam ediyoruz. Şurada güzel güzel figürler var. Bir yandaki rafta genel Star Wars figürleri var. Şurada C-3PO'nun değişik Black Light Edition figürü var. Mandalorian. Şunları falan eve gidince bir bakacağım tabii. Başka bir Mandalorian falan figürler var böyle. Şurada bir Kylo Ren'in ilk çıkan figürü var. Onun fiyatı çok yüksek olabilir, çok düşük olabilir. Bakmadım. Alta doğru da şöyle değişik değişik figürler var. Bib Fortuna var şurada. Şu da orijinal değil de sonra çıkanı. Şurada Rugrats figürleri var. Bunların şurada Jetsons figürü var. Şuna bir bakmam gerekiyor ya. Diğerlerine tamam dayanırım ama şu Jetsons'a bakmam lazım. Jetsons'ların bazı figürleri çok değerli çünkü. Bunun figürü yeni fark ettim. Ona bakacağım mecburen. Şöyle devam edelim. Burada gözüme çok çarpan bir şey yok. Han Solo falan filan bir şeyler var burada da. Siri, Yennefer. Burada biraz şey bölümü. Yine Star Wars'lar. Şurada albümler. Şurada bir tane daha Iron Maiden figürü. Bu şekilde Britney Spears, BTS falan. Şunlar var. Şurada bir Balrog figürü var değişik. Adventure Time figürü arayanlar vardı. Şurada ondan bir figür var. Sonic'in yeniden basılan ve sonraki. Bunlara bakmayacağım şu an. Sadece şuradaki Jetsons figürünü merak ediyorum. Şurada da bir Pokemon bölümü var kısaca. Yine şöyle geriden genel bir göstereyim. Video 5 dakika olmuş, bu kadar büyük bir dükkanı 5 dakikalık video gerçekten az. Yani belki bir gün daha uzun çekmek için gelirim daha ferah bir vaktimde. Şu şey Jetsons figürüne bakacağım sadece. Siz de gelin yani. Burayı kaçırmayın, bir görün en azından. Çok değişik figürler var. Şöyle yine durdurup durdurup zaten izlersiniz. Şöyle bir ben burada videoyu durduruyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.